Merhaba, bugün sizlere şizofreni dışındaki diğer bir psikotik bozukluk olarak sınıflandırabileceğimiz sanrısal bozukluktan, yani delüzyonel bozukluktan bahsedeceğim. Sanrısal bozuklukta da tıpkı şizofrenide olduğu gibi bir takım hezeyanlar ve halüsinasyonlar görebiliyoruz. Bu hezeyanların içeriği perseküsyon hezeyanları dediğimiz işte kişinin zarar göreceğiyle ilgili hezeyanlar olabilir. Referans hezeyanları dediğimiz işte takip edilme, kendisi hakkında konuşulduğunu düşünme, kendisine mesaj verildiğini düşünme gibi hezeyanlar olabilir. Kıskançlık hezeyanları özellikle sık gördüğümüz hezeyanlardan bir tanesi. Onun haricinde erotomanik hezeyanlar olabilir. Yani kişinin kendisinden çok çok daha yüksek statüdeki birinin ya da bir ünlünün kendisine aşık olduğuyla ilgili hezeyanlar olabilir. Onun haricinde grandiyoz hezeyanlar, büyüklük hezeyanları dediğimiz işte çok önemli bir görevi olduğuna dair, çok büyük buluşları olduğuna dair hezeyanlar gibi böyle kendini normalde olduğundan çok çok daha üstün gördüğü, gerçekle uyumlu olmayan bir düşünce içeriğine sahipse kişi grandiyoz hezeyandan da bahsedebiliriz. Bu tarz hezeyanlar şizofrenide de görülebiliyor, sanrısal bozuklukta da görülebiliyor. Peki buradaki fark ne? Fark şu, şizofrenide ciddi bir işlevsellik yitiminden bahsediyoruz. Yani daha erken yaşlarda başlıyor şizofreni. Sanrısal bozukluk dediğimizde ise ortalama kırk yaş civarı bir başlangıçtan söz ediyoruz. Şizofreni daha kronik seyreden ve daha yoğun yeti yitimiyle giden, yani işlevsellikte kayıpla giden bir rahatsızlıkken sanrısal bozuklukta kişiye dışarıdan bakıldığında herhangi bir psikiyatrik bozukluk belirtisine rastlayamayabiliriz. Yani dışarıdan bakıldığında sanrı özelinde herhangi bir konuya girilmediğinde bu kişinin bir psikotik bozukluğa sahip olduğu anlaşılamayabilir. İşlevsellikte bozulma sanrısal bozuklukta sadece sanrı alanıyla ilgilidir. Örneğin eşinin kendisini aldattığını düşünen bir adam ve bununla ilgili hiçbir kanıtı yok. Böyle bir hezeyan geliştirmiş. İşine gücüne gidebilir, arkadaşlarıyla normal sohbetini devam ettirebilir. Ama bütün bunların yanı sıra bu düşünceye kesinlikle körü körüne inanıp evden gelip eşini kontrol edebilir. Ya da eşinin telefon aramalarını sürekli kontrol edebilir, telefonunu kontrol edebilir. Bir şekilde kıskançlıkla ilgili ya da eşinin kendisini aldattığıyla ilgili ipuçları bulmaya çalışabilir. Ama onun haricinde işlevsellik tamamen normaldir. Ama bir şizofreni hastası eğer böyle bir hezeyana sahipse biz bu rahatsızlığın çok daha erken yaşlarda başlamasını bekleriz. Onun haricinde günlük işlevselliğinde de kişinin ciddi bir bozulma bekleriz. Yani biraz içe kapanma bekleriz, insanlarla iletişiminde bir bozulma bekleriz ya da iş hayatında veriminin düşmesini bekleriz. Şizofreni daha kronik bir rahatsızlıkken sanrısal bozukluk, yani delüzyonel bozukluk dediğimiz rahatsızlık sadece sanrı alanında bozukluğun olduğu bir rahatsızlıktır.
Tedavisi şizofreniyle benzer aslında. Yani yine bu rahatsızlığın tedavisinde de antipsikotik ilaçlar kullanabiliriz. Yine ilaç kullanımı bu rahatsızlıkta da önem taşıyor. İlaç kullanımı haricinde bir takım terapi yöntemleri de kişinin içgörü kazanmasına yönelik ya da işlevselliğinin artırılmasına yönelik bu hastalarda işe yarayabilir.